Sakın sevmiyorum deme bana. Sana inanacağımı mı sandın sen? Gözlerin öyle demiyor bana. Baksana güzelim, bal gibi aşıksın bana. Ya o sözlerin hep aşk kokuyor, sevgi kokuyor. Belli sen de aşıksın bana. İnkar etme güzelim, inkar sana yakışmıyor. Aynaya bak, kendini anla. Bal gibi aşıksın sen de bana. Hem de deliler gibi sırılsıklam aşıksın bana. Kendini kandırma, mutluluk bende. Koş, gel, kollarımı açtım, sarıl bana. Al benliğim senin, sevgi bende, aşk bende. Hadi naz yapma, koş gel sarıl bana. Bu kollar seni özledi, biliyorum güzelim, senin kolların da muhtaç bana. Seviyorum de çekinme, inkar etmeyi beceremiyorsun, sen de aşıksın bana. İnkar etmekle bir yere varamazsın. Haykır sevgini, koş gel bir tanem, sarıl bana. Kalbinin sesini dinle. Bırak çekinmeyi, yahu baksana bal gibi aşıksın bana. Hadi söyle, itiraf et. Korkma, ben de deliler gibi seni seviyorum, aşığım sana. Evet. Korkma, ben de deliler gibi seviyorum seni, aşığım sana. Şiir Muzaffer Şahin Türk, yorum Muzaffer Şahin Türk.